Bir zamanlar cesur bir savaşçı vardı. Adı Aras'tı. Aras, düşmanlarına karşı savaşırken cesareti ve zekasıyla tanınırdı. Bir gün köyüne saldıran kötü kalpli bir canavarı duydu. Canavar köylüleri korkutuyor ve yiyeceklerini alıyordu. Aras bu duruma kayıtsız kalamazdı. Hemen kollarını sıvadı ve yola çıktı. Yolda ona yardım edebilecek dostlar edindi. Bir bilge kuş ona cesaret verdi. "Korkma, dostların seninle," dedi. Aras bu sözlerle güç buldu. Canavara ulaştığında kalbinde bir korku vardı ama aynı zamanda büyük bir cesaret. Savaş başladı. Aras akıllıca hamleler yaptı. Her darbesiyle canavarı geriye itti. Sonunda cesur savaşçı canavarı yendi. Köy halkı sevinçle kutlama yaptı. Aras sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir kahramandı. Cesaretiyle herkese ilham verdi. O günden sonra köyde herkes Aras'ı konuştu. Onun hikayesi nesiller boyunca anlatılmaya devam etti. Cesaretin, dostluğun ve sevginin gücünü gösteren bir efsane haline geldi.